Geldim.
Kudret Bey'le görüşecektim.
Kim diyeyim?
Maria'nın yengesi de o anlar.
Siz burada bekleyin. Ben çağırayım.
Vay be. Şu konağın asaletine, şu konağın şatafatına bak be. Ee, boşuna dememişler. Bir yer bir bakar, kıyamet ondan kopar. Üf be Bekir. Hiç çekemem şimdi seni.
Ah Feriha, ah.
Ne oldu amca, açmıyor mu?
Açmıyor ya.
Tamam korkma. Bak şimdi arar buluruz. Eve gitmiştir, belki bir şeyler unutmuştur.
E, telefonu niye açmıyor canım o zaman? Kesin başına bir iş geldi bunun bak kesin.
Kötü düşünmeyelim abi. Önce bir durumu anlayalım, bir bakalım da.
Ya kaçırdılarsa? Ha?
Kimler?
Canım bu evle arabayı alan herifler.
<laughs> Abi, adamlar alacaklarını almışlar zaten. Feriha yengeye ne yapsınlar?
E, polise gidelim.
Evet gidelim.
Vay vay, paraya bak be. Adam konağına köprüler yaptırmış gelip geçmeye. Kaç para eder acaba burası?
Ne istiyorsun? Buraya kadar geldiğine göre önemli bir şey söyleyeceksin demektir ha?
Önemli vallahi, hem de çok önemli. Ama sizin için ne kadar önemli orasını bilemem tabii.
Ya ne diyorsun kadın? Söyle çabuk ya.
Evimizi elimizden aldılar. Kocamla sokakta kaldık. Ne gidecek yerimiz ne de beş kuruş paramız var.
O kolay. Önemli olan ne? Sen onu söyle.
Maria ile Mustafa kaçacaklar.
Ne diyorsun sen ya?
Önemli demiştim değil mi?
Feriha arıyor.
E açsana amca.
Ya onu kaçıranlar arıyorsa?
E açmadan bunu bilemeyiz değil mi?
Doğru. Alo? Feriha? Neredesin ya?
Avukatları, muhasebecileri hepsini topla getir, anlaşıldı mı?
Tamam tamam.
Şahin! Bir saat içinde hepsini bağda istiyorum, tamam mı?
Anladım baba.
Nadire nerede?
Sabah erkenden derneğe gitti baba. Önemli bir toplantısı mı neyi varmış?
Tamam, onu da çağırın gelsin o zaman.